Astra J bir dört silindir kapağını söktük. L P G'ci ve araç sahibinin söylediği su bidonu sürekli kaynıyor.
Allah razı olsun.
Tabii ki de silindir contası dedik. Silindir contası ve silindir kapak rektifiyeye gidecek. Burada da ne olduğunu görüyoruz. Burada görüyoruz. Burada görüyoruz ve içini görüyoruz. Bak bakayım saplamalar ne kokuyor.
Yanık domates salçası kokuyor usta.
Seven. Bunun sebebi ise silindir aşırı bir hararet görmüş. Silindir contamız bitmiş. Silindir kapağımız kavislenmiş. Aradan su kanalına kompresör basıyor. Yüzeyimizin kontrolü yapılacak. Silindir kapağımız rektifiye gidiyor. Yüzey silmesi, taşlaması yapılacak. Tekrar montajına geçip bu arızayı bitireceğiz. Su eksiltmesi ve bidonumuzun kaynaması şikayetiyle geldi bize.
Ama dışarıda herhangi bir kaçak yok.
Dışarıda kaçak yok. Sorun içine kaçıyor, görüyoruz.
Aşırı sıcaklıktan dolayı kapak yüzeyi ve blok yüzeyindeki aşınmalar maalesef bu duruma getiriyor.